Bir zamanlar var iken, bir zamanlar yok iken, daha bir fare doğurmuş, kanatlanmış uçmaya. Denizdeki balıklar kayık tutmuş kaçmaya. Akmescid'in ak minaresi eğilmiş su içmeye. Bir balık kavağa çıkmış, söğüt dalı biçmeye. Develer saraya girmiş, hörgücünü ölçmeye. Su aygırı ahdetmiş, Kaf Dağı'nı geçmeye. Bin kantar akıl ister, şu masalı seçmeye. Zamanın birinde bir kadın varmış. Kadının da iki tane kızı varmış. Birisi kendi kızıymış, birisi de kocasının kızı, üvey kızıymış. Üvey kızını hiç sevmezmiş. Ona sürekli ağır işleri verirmiş. Bir gün yine bir çuval yün koymuş önüne. Eline çıkrıkla yekreyi vermiş. Çıkrık da bu yünleri ip yapmaya yarayan alet. Kadın yün çuvalını göstermiş. Bu yünü demiş, hemen çabuk demiş, ip yap demiş. İp yap, bu ipleri pazara götüreceğiz, pazarda satacağız demiş. Kız başlamış çıkrıkla yünü ip etmeye. Eğirmiş, eğirmiş, eğirmiş. Nereden geldiyse böyle büyük bir rüzgar fırtına gelmiş. Kızın önündeki yünü, çıkrığı, yekreyi ne varsa önüne katıp götürmüş. Zavallı kızcağız başlamış ağlamaya. Çıkrığımla yekremi gel götürdü, ben nerelere gideceğim, ben nerelere gideceğim diye ağlaya ağlaya eve gelmiş. Anasına anlatmış. Anası çok kızmış kıza. Demiş ki çabuk git demiş, bul. Nereye gittiyse rüzgar, çıkrığı, yekreyi, yünü nereye götürdüyse peşine takıl, onu bulmadan gelme demiş. Kız ağlaya ağlaya çıkrığıyla yekresini ararken bir çeşme başına varmış. Çeşmeye durmuş sormuş. Çeşme, çeşme, sen benim çıkrıkla yekreyi gördün mü? Bir rüzgar geldi, aldı götürdü hepsini demiş. Çeşme dile gelmiş. Yok demiş, senin biz ne yününü gördük ne de çıkrıkla yekreyi gördük demiş. Çeşmenin tam aktığı yerde, biriktiği yerde ahır varmış. Ahırın içinde de yapraklar, çöpler, dallar, budaklar hep suyun aktığı yeri tıkamış. Çeşme demiş ki kıza, sen demiş bizim bu yapraklarımızı, deliği tıkayan çöpleri bir temizleyiver demiş. Belki sana bir hayrımız dokunur demiş. Kızcağız da ne yapsın? Temizleyivermiş çeşmenin dediği yeri. Su çok mutlu olmuş. Şırıl şırıl çeşme tekrar akmaya başlamış. Çeşmenin yanından ayrılmış. Aklında çıkrığıyla yekresi.
Gene etrafa bakına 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 yolda karşısına bir ağaç çıkmış. Ağacın da dalları kupkuruymuş. Bu sefer ağaca sormuş. Ağaç ağaç, benim çıkrıkla yekreyi gördün mü? Bir rüzgar geldi, hepsini aldı götürdü. Bulamıyorum hiçbirini demiş. Ağaç kızın sorusuna dile gelmiş. Yok demiş, biz hiç görmedik çıkrıkla yekreyi. Ama demiş, şu demiş, bizim üstümüzdeki kuru dalları bir temizleyiverirsen demiş, belki sana bir hayrımız dokunur demiş. Kız ağacın söylediği sözü tutmuş. Ağacın dallarındaki ne kadar kuru dalı varsa bir güzel temizlemiş, ayıklamış, payıklamış. Ağaç çok mutlu olmuş. Kız ağacın kıyından ayrılmış. Gene düşmüş yollara. Öte bak, beri bak, nerede çıkrık, nerede yekre diye ararken ararken bu sefer yolda karşısına yerde kemikler çıkmış. Her yerde darma duman duran kemiklere sormuş bu sefer. Kemikler, kemikler, benim çıkrıkla yer, yekreyi gördünüz mü? Bir rüzgar geldi, aldı gitti hepsini. Bir türlü bulamıyorum. Belki siz görmüşsünüzdür demiş. Kemikler kızın sorusuna dile gelmiş. Yok demiş, biz senin çıkrığıyla yekreyi görmedik. Ama demiş, biz demiş bir araya bir getiriversin ya bak demiş, böyle darma duman birimiz bir yerde birimiz bir yerde bütün hepimiz savrulduk bir yere demiş. Bizi bir yere toplayıversene demiş. Kız kemiğin söylediğini istediğini yerine getirmiş. Kemikleri bir güzel bir yere toplamış. Kemikler bir araya geldiği için de çok sevinmişler, çok mutlu olmuşlar. Kız oradan da kemiklerin kıyından ayrılmış. Gene araya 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 çıkrıkla yekreyi yola düşmüş. Yolda karşısına yaşlıcana bir kadın çıkmış. Kadına sormuş bu sefer kızcağız. Ebe ebe demiş. Benim çıkrığıyla yekreyi gördün mü demiş. Bir rüzgar geldi. Çıkrığıyla yekreyi aldı gitti demiş. Arıyorum tarıyorum her yerleri hiçbir yerde bulamıyorum. Belki sen görmüşsündür demiş. Yaşlı kadın da. Oh kuzum ben hiç görmedim çıkrıkla yekreyi. Ama demiş benim başım demiş çok kaşınıyor demiş. Bir saçlarımı darayıversen, saçlarımın içinde bit varsa bitleri kırıversen olur mu demiş. Kız ebenin istediğini hemen yapıvermiş. Ebenin saçlarını bir güzel yıkamış, taramış, tertemiz etmiş. Ebe çok mutlu olmuş. Çok hoşuna gitmiş. Ebenin o kadar çok hoşuna gitmiş ki kızın saçını taraması, temizlemesi. İki tane sandığı varmış. Sandıklardan birisini göstermiş kıza. Oh güzel kızım demiş. Sen bu sandıklardan bir tanesini al götür senin olsun demiş.
Ebenin kıza verdiği sandık işlemeli mişlemeli, allı güllü, çok güzel bir sandıkmış. Kız sandığın ucundan tutup çekeleye çekeleye götürmeye başlamış. Geri dönüyor. Yapacak bir şey yok. Çıkrıkla yekreyi bulamamış. Ama sandığı varmış. Kız sandığı sürüye sürüye götürürken bir de ne görsün? O birleştirdiği kemiklerin hepsi bir araya gelip bir at olmasın mı? Güneşin üstünde tüylerin yapıl yapıl yapıldadığı dünyalar güzeli bir atmış. Kız baktıkça gözleri kamaşmış. Hemen kızı sırtına bindirmiş. Sandıkla birlikte yolda giderlerken kuru dallarını temizlediği ağacın yanına gelmiş. O kuru dalların yerinde zümrütler, yakutlar, inci mercanlar, her yerinde türlü türlü güzel taşlar varmış. Ağaç kızı görünce tanımış hemen. Bir silkinmiş, bütün o güzel rengarenk taşlar kızın sandığına dolmuş. Bu güzel taşlarla sandığını doldurduktan sonra atıyla birlikte tekrar yola devam etmişler. Varmışlar, varmışlar bir çeşmenin yine başına. Çeşme de daha önce yaprağını, çöpünü, dalını temizlediği çeşmeymiş. Çeşmeden bu sefer su yerine inci mercanlar akıyormuş. Kız görünce inanamamış. Çeşme hemen inci mercanlarını sandığa akıtmış. Sandığı ağzına kadar top dolu olmuş kızın. Kız altınlarını sandığın içine hepsini koymuş, yola çıkmış. Kız çeşmenin başından ayrılmış. Atıyla birlikte sandığını taşıya taşıya varmış, köye yaklaşmış. Köye yaklaşınca anası evin önünde ekmek edermiş. Bir de köpekleri varmış. Köpek hemen havlamaya başlamış. Au! Ablam gelir altınlarla, zümrütlerle, atlarla, gümüşlerle diye ünlemeye başlamış. Anası kızmış köpeğe. Eh demiş, nereden gelecek altınla gümüşle demiş. O demiş çıkrıkla yekreyi bulmaya gitti ablan demiş. Altın altın yok demiş. Eve gelmiş. Sandığı bir açmışlar. Köpeğin dediği doğru. Her yer gümüşler, altınlar, zümrütler, mercanlar dolmuş dolmuş taşmış. Hemen sormuş. Kız demiş, nereden buldun bunları demiş. Kızcağız da başına gelenlerin hepsini tek tek anlatmış. Anlatmış ama anasının gözlerini kıskançlık bürümüş. Hemen kendi kızına eline çıkrığı, yekreyi vermiş. Çabuk çabuk demiş, sen de git demiş. O tepenin başına çık, sen de yününü orada eğir çabuk demiş.
Kız ne yapsın? Eline yünü almış, çıkrığı yekreyi almış, gene tepenin başına varmış. Varmış, başlamış yününü ip etmeye. Rüzgar gelmiş. Bu sefer kadının kızının yününü, yekresini, çıkrığını hepsini almış götürmüş. Kadının kızı da başlamış ağlamaya. Çıkrığımla yekremi rüzgar aldı da gitti. Ben nasıl edeceğim, nerelere gideceğim diye. Anası da kızmış kıza. Çabuk demiş, git demiş. Çıkrıkla yekreyi bul da gel demiş. Kadının kızı da ağlaya söyleye ağlaya söyleye önceki kızı gibi yollara düşmüş. Vara vara varmış bir çeşmeye. Çeşmeye sormuş. Çeşme çeşme sen benim çıkrıkla yekreyi gördün mü demiş. Çeşme dile gelmiş. Demiş ki biz senin çıkrıkla yekreyi görmedik. Ama demiş bak benim deliğim tıkandı, suyum akmıyor gitmiyor. Hep deliğine yapraklar, çöpler, dallar toplandı. Bunu bir temizleyiversene ben de böyle şırıl şırıl akayım demiş. Kız bakmış. Iıı demiş ben senin çamurun içindeki yapraklarınla, çöpünle, dalınla mı uğraşacağım? Hiç de elleyemem demiş. Ellemem ben demiş. Ne halin varsa gör demiş. Çeşmeden yürümüş gitmiş temizlemeden çeşmeyi. Kız az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bir ağaçla karşılaşmış. Ağacın dalları kupkuruymuş gene. Ağaca sormuş. Ağaç ağaç demiş, sen benim çıkrıkla ekreyi gördün mü demiş. Ağaç dile gelmiş. Vallahi biz senin çıkrıkla yekreyi hiç görmedik demiş. Ama bak ne zamandır bizim kuru dallarımız temizlenmez oldu. Bir kuru dallarımızı temizleyiversene demiş. Kız da aman demiş ben senin kuru dallarınla mı uğraşacağım demiş. Hiç ben senin kuru dallarını, dallarını temizleyemem. Benim başka işim mi yok demiş. Oradan ağacın yanından ayrılmış gitmiş kız. Yürüye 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 bu sefer yolda dağılmış kemikleri görmüş. Kemiklere sormuş bu sefer. Siz demiş benim çıkrıkla yekreyi gördünüz mü demiş. Kemikler dile gelmiş. Yok demiş biz senin çıkrıkla yekreyi görmedik demiş. Ama demiş sen bizi bir bak darma duman olduk. Sen bizi bir, bir araya getiriversene belki sana bir hayrımız dokunur demiş. Kız ayağıyla zaten darma duman olan kemikleri iyice bozu bozu vermiş. Bozu bozu vermiş. Ben size mi uğraşacağım benim başka işim yok mu demiş. Bir de sizi bir araya getiremem ben demiş. Kemiklerin yanından da öylece ayrılmış gitmiş. Kız gene çıkrıkla yekreyi araya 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 yaşlı bir kadının evine varmış. Kadın evinin önünde otururmuş. Sormuş kadına. Ebe ebe sen benim çıkrıkla yekreyi gördün mü hiç buralarda demiş. Ebe kızım demiş ben hiç görmedim çıkrıkla yekreyi ama demiş benim saçlarımı bir darayı versen, bitleri varsa bir bitlerini kırıversen ne iyi olur demiş. Kız da demiş eh demiş ben senin saçınla başınla mı uğraşacağım ben demiş tiksinirim ben ellemem dokunamam ben kimsenin saçına demiş.
Başlıca kadın hiçbir şey dememiş kıza. Al demiş, benim demiş bir tane sandığım var demiş. Bu sandığı al götür senin olsun demiş. Kız almış sandığı eline. Kulpundan tuta sürükleye sürükleye takır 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 takır. Kemikler karşılaşmış. Kemiklere bakmış. Kemikler hala öyle bıraktığı gibi duruyormuş. Darma duman. Sonra yine oradan çıkmış takır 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 sandığı sürüye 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 ağacın kıyından geçmiş. Ağaca bakmış. Ağacın hala üstünde kuru, kuru dallar duruyormuş. Oradan da gitmiş. Yürüye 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 bu sefer çeşmenin olduğu yere varmış. Çeşmede zavallım deliğine tıkanan çöpler yüzünden akan mı akmayan mı diye hala su akıyormuş. Kız sandığı takır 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 yerde sürüye sürüye eve kadar gelmiş. O gün de yine anası ekmek edermiş. Köpek seslenmiş. Au demiş, ablam demiş çamurla demiş çıbanla geliyor demiş. Kadın kızmış köpeğe. Ablam demiş altınla gümüşle geliyor demiş. Nerede demiş çamurla çıban, çıban demiş. Kız gele gele gelmiş eve. Elinde sandık. Anası sandığı görünce kendi kızı ya çok bir gururlanmış. Altınlar gümüşler getirdi benim kızım diye. Tam sandığın kapağını bir açmış. Çamurlar, çıbanlar her yere yayılmış. Bu kadınla kız da koşa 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 evden çıkmış. O ülkeden, o korkudan terk edip gitmişler. Güzel huylu güzel kız da kadınla kızından kurtulduğu için çok mutlu olmuş, çok sevinmiş. Ömrünün sonuna kadar da mutlu yaşamış. O ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Birisi masalı anlatana, birisi dinleyene, birisi de o güzel huylu kızın başına.